Çoku bu olarak kullanırız. A boşluk L O T. Gülmüşsün hem de fiilin üçüncü halini kullan. İyi olmadı demiş. Sakın çekme onu, orada kalsın. İzleyenler de daha sonra hatanı görsün. Torunlarım bile görsün. Sakın ha çekme. <coughs> Neler çektiğimi görsünler. Neler çektiğimi görsün. Sana İngilizce öğretirken <laughs> neler çektiğimi görsünler. Evet. Gülyüz Okyay. Büyük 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 babaanneniz ya da büyük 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 anneanneniz şu an 150 sene sonrasını görüyor. <clears throat> Ya böyle düşünmek lazım. <clears throat> Ha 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 ha. Evet. Did'i kullanmış. Did you have travel'ı da geçmişe atmış. Traveled a lot of, a lot of Lara. Lara'nın da bir de a lot of Lara'nın çoğu demiş. Lara tek, a lot diyeceksin. Evet, Lara sen ha, yapmış. Lara yapmış ya. Aa, Lara da patates olmuş. Aa. Lara da geniş zamanda sormuş. Do you travel a lot Lara? Evet. Çok seyahat ettin mi? Şu ana kadar geliyor. Have artı verb 3 T tutulduğu zaman. Have you traveled? Have you traveled a lot, Lara? Have you travel'ı üçüncü haline atıyoruz. Travel. L bir L da E D geliyor. Sonra E A boşluk L O T a lot. Sonra Lara diyoruz. Aynen Gülüz. <clears throat> Lara evet yanlış anlamış. Ankaralıyız biz, yanlış anlarız. Ankaralı mısın Lara, yoksa orada mı yaşamak zorundasın? Evet, mesela bu soruya cevap verelim. Evet. Çok fazla yerde bulundum. Çok fazla yerde bulundum. İngilizce'de nasıl söylüyoruz? Çok fazla yerde bulundum.
Sadece orada yaşıyorsun. Çok güzel. Şimdi burada bulundum çok fazla şu ana kadar gelen bir zaman dilimi düşünüyoruz. Yine have artı verb 3 kullanıyoruz. <clears throat> Güldüz onu kısaltmıyoruz. Uzunu zaten sıkıntılı. Evet. Yes, I have been göstereyim size. Öğrenmiş olursunuz. Have you traveled a lot? Yes, I have been to, o to bulunmak olduğu için gidiyor. Lots of places. I have been to lot of places. Evet, doğrusunu yazalım. Yazalım. Yes, I have been to lots of places. Aynen. Gül Okyaylara. O bulunmak fiilinde bir yönelme olduğu için to'yu kullanıyoruz. Mesela I have been to America. In America diyorsunuz. Been'de in America değil, live'de oluyor. Yaşamak fiilinde oluyor ama bulunmakta gidip geldiğimiz için yani turistik veya iş amaçlı gidiyoruz, geliyoruz. O zaman been bulunmayı kullanıyoruz ve to yönelme. <clears throat> Mesela hiç Çin'de bulundun mu? Evet. Hiç Çin'de bulundun mu?